Pleumjit. Neslihan. Sayı Neslihan. 16-15. Teknik molada üstünlüğümüz var. Servis Vilavan. Güldeniz'de karşılıyoruz bu servisi. Şimdi Neslihan. Kritik bir hücum Neslihan. 24-22 yaptı. Set sayısı Türkiye için. Servisi Gözde kullanıyor. Gizem karşıladı. Neslihan'dan plase havuza.
Çok güzel.
Muazzam. 4-3.
Adeta topa giriş yaparken, smaca giriş yaparken baktı, boşluğu gördü ve çok güzel.